Evet, yılanı gördüler, şunu göremediler. Ee, iki. Versiyon iki. <laughs> Ya burada nasıl geçeceğiz oğlum şimdi ya?
Yılana bak yılana.
Yılan mı lan o?
He.
Vay be.
Buradan nasıl geçeceğiz şimdi?
Bilmiyorum ki. Ne yapalım, şu, şu taşları koyup da geçelim mi şimdi?
Şu, şurayı doldursak, şurayı, şurayı doldursak.
Böyle yapalım ya.
Nasıl oldu bu be?
Şu de, dereye bak, dereye. Dereye bak, dereye.
Güzelliğine bak hakikaten on numara.
Şimdi ne oldu, ne yapacağız abi? Tekerlek bu tarafa batmasın şimdi.
Bak şimdi İrfan, şuradan
Heh. Düşersin, dikkat et.
odun, odun taşları şöyle koysak.
He.
Şurayı doldurmamız lazım yalnız, bak şurayı.
Tamam, dur.
Yoksa araba geçmez. Yan yan nasıl geçeceğim ben be yan yan? Ha?
Geçersiniz ya. Bir, bir şeyler yapmamız lazım.
Yan, aa balık oynadı lan. Şurada balık oynadı. Aa balık oynadı.
Evet evet var balık orada.
Evet Metin.
Yan yan nasıl geçeceğim ben oradan?
Anne.
Şu odunları koysak acaba iş yapar mı İrfan?
Bak şu taş olabilir.
He? Bak.
Tekerlek düşer. Sonra ne yapacağız biz orada?
Böyle geçmez mi? Senin araba kaç kilo?
Düşük benim ya. Lan, lan oğlum burada köprü var.
Nerede lan?
Şurada.
Anam var ya, uğraştırıyorsun bizi ya.
Oğlum var ya.
Ulan koskoca köprü var ya orada.
Lan Allah Allah.
Ulan İrfan. Ulan İrfan.
Uğraşıyorsunuz bizi ya. Arkadaş var ya.
Ulan.